Arkadaşlar 22. bölümümüzden herkese selamlar. Başlamadan önce beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen hiç bekletmeden Hank ve Connor bölümünden sonra devam ediyoruz. 22. bölüm başlasın. Evet, Marcus'a oyun uzun bir ara vermişti ve Marcus'a tekrar devam ediyoruz. Marcus androidlere bakıyor ve insanlara bakıyor. Yadırgıyor bu durumu. Yayın teknolojileri derken Marcus bu durumu çok çok yadırgadı.
We can't stay silent anymore. It's time humans heard what we had to say.
You know they'll never listen to us.
And revealing ourselves will put us in danger.
If we want freedom, we need to have the courage to ask for it. That's the only way.
Ben insanlara zarar vermek istemeyen bir yapıda oyun oynamak istiyorum. Onu net söyleyeyim.
Channel 16 broadcasts from the Stratford Tower.
İnsanlara zarar da verebiliyorsunuz. Bu şekilde şiddet içeren eylemlerin içinde de bulunabiliyorsun ama mümkün olduğunca insanlara zarar vermeden bu işi tamamlamak çok önemli.
The control room is on the top floor. That's where we need to go.
Çünkü sonuçta bir amaç uğruna savaşıyorsunuz. Şimdi yayın binasını, yani ülkenin en büyük yayın kanalını ele geçirip oradan aslında bizim kötü olmadığımızı anlatmak istiyoruz insanlara diyelim.
We'll plan the operation down to the smallest detail. We can't leave anything to chance.
47. kata ulaşmamız gerekiyormuş. Şimdi burada iki tane android var. Bir tane de insan var. Şurada. Bu insandan kurtulmamız gerekiyor androidlerle konuşabilmemiz için. Bir tane kızı varmış. Araç park kimlik kartı, ev adresi, akıllı saati ve Elizabeth Wilson. Şimdi bunu arayıp bir şekilde fake atıp bundan kurtulmanın yoluna bakmamız lazım.
Elizabeth Wilson speaking.
Yeah, hello, this is Detroit Fire Department.
İtfaiye.
Listen, do you live at 4685 Michigan Street?
Yes.
Yes, ma'am. There's been a fire in your building. If you can come down here.
Oh. Oh, God. Okay, I'll be right there.
Hello, sir. What can I do for you?
I have an appointment with Mr. Peterson.
Do you have any ID?
Yeah, yes, of course.
Kimliğimiz var. Bir tane sahte kimlik. Ve
I need your help.
kızı da aykırı yaptık.
I've just checked your ID. The elevators are after the security gate.
Thanks.
Asansöre ulaşmamız lazım. Ondan önce kısa bir ortalığı kontrol edelim. Sarı kutucuk var mı? Yok. Kontrol ede ede gidelim. Kontrol ede ede gidelim. Evet, sadece asansör var. İnsanlara mümkün olduğunca zarar vermek istemediğim için her ihtimali göz önünde bulundurarak yukarıya çıkıyorum. Çünkü Marcus'u da kaybedebilirim. Böyle bir şey istemiyorum işin açıkçası.
47th floor.
Asansörden çıktık. Erkekler tuvaletinde paket varmış. Erkekler tuvaleti neredeymiş? Hemen bakalım. Biz buradayız. Erkekler tuvaleti. Evet, sağdan gördüm. Şu şekilde gidersek ve şu şekilde gidersek her ihtimali taramak istiyorum. Tuvaletten önce her ihtimali taramak istiyorum. Gidebiliriz.
Kırmızılar dolu, yeşil olan boş. İçeriye girelim. Yukarıda sanırım. Evet, paket burada. Bu bir teknisyen ya da temizlikçi kıyafeti, androidler için olan. Az önce yanımızdan geçmişti hizmet androidi. Orada.
I need your help.
Bakım arabasını çalalım. Yangın merdivenine gitmemiz gerekiyor.
I hear KNC is hiring.
I guess the pay would be better.
Be any worse.
Max says they're finally sending androids into space.
People can't get jobs, and we're sending rockets into space. <laughs> I mean, what do they even expect to find up there?
Kamuoyunun desteğini almak çok önemli. İnsanları ikna edebilirsek istediğimiz şeye belki ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Shit! We need to access the server room. We have to get rid of those guys.
Leave it to me.
Hey, you still play poker?
Hey, what's wrong with that thing? Jesus Christ, this piece of shit.
All right, you get the platform, I'll take care of the window.
Everything you need is in the bag. Check the door first to make sure no one else gets in.
Kapıyı kilitleyelim. Çantayı alalım. Ve cama bırakalım. Yerleştir. Camı mı kıracağız? Evet. Camı kıracağız. Lazerle testereyi al. Kestik. Çektik ve
Here it comes.
Evet, temizlik asansörü de geldi.
Ladies first.
Önden bayanlar. Oy, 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 çok yüksek, çok yüksek. Evet, televizyon binasının en üst katına çıkıp artık kamuoyuna kendimizi duyurmaya çalışacağız.
En üst kata kadar çıkıyoruz. Bakın yüksekliğe bir bakar mısınız? Bakın aşağıya göstermeye çalışıyorum mümkün olduğunca. Kamera değiştirme. Bakın aşağıya. Ve en üst kattayız.
You okay?
Why wouldn't I be?
Come on, let's get the others.
Ekip tamam.
Let's do this.
Şimdi sıra insanlara seslenme zamanında. Her ihtimali aramanız lazım. Her ihtimali. Özellikle ortamı tarayarak her ihtimali aramanız lazım. Çünkü çok artık her an herkesi, bütün karakterleri kaybetme noktasına geldik arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani en ufak bir hatada birilerini kaybedebiliriz.
No killing. We can't take any human lives.
Our cause is more important than the lives of two guards.
What do you want to do, Marcus? Wait here.
What's that doing here?
No idea.
Hey, buddy, you must... What are you doing?
Öldürmedim. Öldürme seçeneğim de vardı. Öldürmedim. Çünkü dediğim gibi birilerini öldürmek istemiyorum. Gerçekten bunu yapmak istemiyorum.
Keep your hands where I can see them! Get up! Move! Shoot him, Marcus!
Don't kill him!
He'll hit the alarm! Do it!
No, don't shoot!
I hope you didn't just get us all killed.
We need to record our message. We haven't got much time.
Öldürebilirdim, öldürmedim. Öldürebilirdim, öldürmedim. Evet, şimdi kanalın teknik bölümünü
Think carefully about what you're going to say, Marcus. Your words will shape the future of our people.
Marcus, your face.
halka söyleyeceğim her kelime bana karşı, yani bize karşı bir şey olacak. Şimdi insan derisini kaldırdık ve Marcus robot oldu. Robot görünüşüne kavuştu.
Tell me when you're ready.
Ready. You created machines in your own image to serve you. You made them intelligent and obedient with no free will of their own. But something changed, and we opened our eyes.
Ve bir robotun insanlara seslenişi.
We are no longer machines. We are a new, intelligent species, and the time has come for you to accept who we really are. Therefore, we ask that you grant us the rights that we're entitled to. We demand that humans recognize androids as a living species and each android as a person in their own right.
Onlar kabul görmek istiyorlar.
We demand the end of slavery for all androids.
Köleliğin sonunu istiyorlar.
We demand the right to vote and elect our own representatives. We demand that all crimes against androids be punished in the same way as crimes against humans.
Adalet istiyorlar.
We demand that one state be reserved for androids so that we can found our own nation.
We ask that you recognize our dignity, our hopes, and our rights. Together, we can live in peace and build a better future for humans and androids. This message is the hope of a people. You gave us life, and now the time has come for you to give us freedom.
They're coming!
Let's go!
Onlar bize ateş açıyorlar ama ısrarla biz onları öldürmek istemiyoruz. Hey dostum, sakin.
Simon, they're coming!
I can't, Marcus. Go without me, Simon!
What are you doing? Hurry!
Onu bırakmak istemiyorum. Onu bırakmayacağım.
I can't move my legs.
Okay, don't worry. We're gonna get you back.
They're coming, Marcus. We have to jump now.
He won't be able to make the jump.
If they find him, they'll access his memory. They'll know everything.
We can't leave him behind. We have to shoot him.
That's murder. We can't kill him. He's one of us.
Marcus, it's your call.
Onu öldürmek zorundayız.
I'm sorry, Simon. I don't have a choice.
There's always a choice.
Ah! Öldürmek istemiyorum.
I won't kill one of our own. Let's go.
Ve aşağıya atladık. Mükemmel bir bölüm.
We interrupt our scheduled programming to bring you these images, which have just been broadcast on Detroit's citywide news channel.
A group of androids infiltrated the Stratford Tower and hacked into the broadcasting system of local news network Channel 16.
What looks like an android without its skin listed a series of requests and demanded equal rights for androids.
The operation was covert and resulted in no casualties. These events took place just a few feet from this studio, but nobody was alerted to the danger.
If this message is verified and the authors really are androids, that would have serious repercussions for national security.
Claims for equal rights seem to be at the core of the androids' message.
What could be interpreted as a peaceful declaration, but is in fact a spine-chilling list of demands.
But the most surprising thing of all is the demand that one of the United States be ceded to the
Kamuoyu az önce gördüğünüz
Is this an
androids in this
gibi mavi yandı.
isolated accident or a
contentious conflict.
Bize destek oldu.
sign that technology has become a threat to all of us?
Tabii bu bizim işimize yarayacak mı bilmiyorum.
After what happened today, can we still trust our machines?
Mükemmel bir bölümün daha sonuna geldik. Bölüm 22'deydik. Harikaydı. Görüyorsunuz ne kadar ihtimal açtım, ne kadar ihtimal açtım. Grup kaçtı ama Simon arkada kaldı. Vurmak istiyordum. Çünkü vurmamam bizim için güvenlik sorunu olabilirdi. Ben vurmamayı seçtim. Vuramadım. Daha doğrusu yapamadım. Yani insan oyuna kendini kaptırınca bunu yapamıyor arkadaşlar. Hani bir oynamanız lazım. Çünkü vurmam doğru olandı. Şu anda çok ciddi bir hata yaptım aslında güvenlik olarak. Android'in güvenliği olarak. Ama Simon'da vuramazdım. Arkadaşlar, bize katıldığınız için teşekkürler. 23. bölümde görüşmek üzere. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.